var. İddia ile ilgili net bir şey söyleyeceksen onu söyle.
Yani net bir şey söyleyemem. Ben de Kerim abinin bana anlattığı kadarını biliyorum.
Kulaktan dolma şeylerle mi geldin karşımıza?
Yani ben Asu'nun, yani Hacer Ovacık'ın söyleyeceklerini bildiğimden, yani onun yalan söyle, söyleyeceğini bildiğim için onu anlatmak için.
Tamam. Tamam, otur sen. Savunma makamının tanıklarını alalım sırayla. Reşat Yaşaran gelsin.
Hadi bakalım. Şimdi sıra bizde.
Reşat Yaşaran siz misiniz?
Evet efendim.
Sanıklarla yakınlığınız nedir?
Selim Yaşaran oğlum, Erdoğan Yaşaran yeğenimdir.
Mustafa Nalçalı sen misin?
Evet efendim.
Sanıklarla yakınlığın nedir?
Yaşaranların şirketinde çalışıyorum.
Şu an çalışıyor yani yalan söylediği için ödüllendirildi.
Müdahale etmeyin, söz vermeden konuşmayın.
Sayın Yargıç, lütfen.
Böyle bir taşkınlık istemiyorum. Son kez ikaz ediyorum.
Özür dilerim.
Davacının da eski nişanlısıymışsın.
Evet efendim.
Senin tanıklığın diğerlerinden farklı. Şimdi sana yemin ettireceğiz. Bildiklerini doğru söylemediğin takdirde bunun cezai sonuçları olduğunu unutma. Söylediklerimi tekrar et. Bildiğimi dosdoğru söyleyeceğime,
Bildiğimi dosdoğru söyleyeceğime,
namusum ve vicdanım üzerine yemin ederim.
namusum ve vicdanım üzerine yemin ederim.
Şimdi anlat bakalım, olayla ilgili ne biliyorsun?
Ben olayla ilgili bir şey bilmiyorum efendim. Daha önce ifademde söylediğim şeyi reddediyorum. Fatmagül'ün beni nişanlıyken aldattığına inanmıyorum efendim.
Ne biliyorsun anlat.
O gece sabaha karşı ben balığa çıkıyordum. Fatmagül beni geçirmeye gelecekti, gelmedi. Ama neden gelmediğini sonradan öğrendim. Bana suçlu Kerim Ilgaz'ın olduğu söylendi. Fatmagül'ü dinlemedim. Arkamı dönüp gittim. İşin içinde Selim Yaşaran, Erdoğan Yaşaran, Vural Namlı'nın olduğunu Kerim söyledi bana.
Kesin olarak ne biliyorsun onu söyle.
Fatmagül'ün yalan söylemeyeceğini biliyorum efendim.
O kadar.
Soruşturmadaki ifadenin tamamını reddediyorsun yani.
Hı hı.
Sayın Yargıç. Esas hakkında mütalaa için yarım saat ara veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.